Asya boncuklu danone yiyor.
Hı?
Değil mi anneciğim?
Ne?
Boncuklu danone. İçine döktük boncukları. Şimdi bak yiyor Asya kıtır kıtır ağzında. Güzel mi anneciğim danone?
Güzel.
Nasıl yiyorsun sen onu?
Var. Kıtır kıtır.
Ha, şimdi kıtır kıtır yiyorsun. Aa, çok güzel. Boncuklu hem de.
Anne de orada.
Evet anneciğim. Boncukları içine döktün sen değil mi onun? Boncukları içine döktü Asya böyle. Şimdi onları ağzına koyuyor böyle. Değil mi? Güzel mi Asya boncuklu danone?
Anne burada şey kaldı, küçük kaldı.
Kalsın anneciğim. Boncuklu danone güzel mi Asya?
Güzel.
Güzel. Tadı nasıl?
İyi.
İyi, tamam. Sen onları nasıl yiyorsun?
Buyurun.
Bakayım. Göstersene bana. Oo, çok güzel yiyorsun.
Bak.
Çok güzel. Oo, bir tane daha. Ne renk o Asya? Ne renk boncuk yedin sen?
Mavi.
Mavi. Hayır, kırmızı yedin. <laughs> Evet, kırmızı boncuk.
Kedi.
Başka ne renk boncuklar var? Bakalım. O sarı, yellow.
Yellow.
Ne renk Asya o?
Mavi.
Hayır anneciğim, sarı, yellow.
Yellow.
O ne renk? Turuncu.
Turuncu.
Evet.
Bu ne?
Bakalım. O da turuncu. Bir tane turuncu kalmış içinde.
Ne?
Asya şimdi onu da yiyecek. Çıkar bakalım ne renkmiş o da. Göster bana. O turuncu. Sarı mı o? Sarı. Yellow.
Da da da.
Yellow de bakayım, söyle bakayım.
Bir de da anne.
Sen sarıyı yellow de.
Yellow.
Evet. Bir daha mı doldurayım? Ama başka boncuk kalmadı ki anneciğim. Marketten alalım, öyle dolduralım, olur mu?
Olur.
Tamam anneciğim.